Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Brezilya merkezli mimarlık ofisi Esquadra Arquitetos tarafından tasarlanan Grota's House, Brasília'da yer alıyor. iki bin yirmi yılında tamamlanan bu iki yüz elli bir metrekarelik konut projesi modern yaşamın ihtiyaçlarına cevap vermek için tasarlanmış. Yapının en dikkat çekici özelliklerinden biri geniş cam cepheleri sayesinde iç mekanların doğal ışıkla dolması ve dış mekanla kesintisiz bir bağlantı kurulması. Ayrıca açık planlı yaşam alanları ve minimalist tasarım yaklaşımı ferah ve işlevsel bir ortamda sunuyor. Belçika merkezli mimarlık ofisi C A S architecten tarafından tasarlanan Villa WIGO, Doğu Flandre'deki Sint-Martens-Leerne kırsalında yer alıyor. iki bin yirmi dört yılında tamamlanan konut iki ayrı yapının L şeklinde konumlanmasıyla oluşmuş. Yapının en dikkat çekici özelliklerinden biri damgalı beton, koyu renkli yağlanmış ahşap ve minimal alüminyum profillerle çerçevelenmiş cam olmak üzere üç temel malzemenin kullanılmış olması. Bu malzemeler hem estetik bir uyum sağlamış hem de iç ve dış mekanlar arasında kesintisiz bir geçiş vaat etmiş. İngiltere merkezli mimarlık ofisi Hyde Plus Hyde Architects tarafından tasarlanan Quatrefoil House, Oxford'un tarihi koruma alanında yer alıyor. bin sekiz yüz yetmişlerden kalma gotik canlanma tarzındaki bu ev, modern bir aile yaşamına uyum sağlamak amacıyla yenilenmiş ve genişletilmiş. Yapının en dikkat çekici özelliklerinden biri orijinal binanın mimari dilinden esinlenerek tasarlanan ve çelikle bronzdan yapılmış dört yapraklı yonca motifli süslemelere sahip yeni ek bölümü. Bu ek yapı tek bir beyaz beton kolon üzerinden yükselerek bahçe üzerinde zarif bir şekilde süzülüyor. Ayrıca iç mekanda özel tasarım, ahşap merdiven ve doğal ışığı içeri alan geniş açıklıklar eski ve yeninin uyumunu da gayet iyi sentezliyor. Mısırlı mimarlık ofisi Shaira Fahmy Architects tarafından tasarlanan Lucida Restoran ve Bar, Kahire'nin batısındaki Arkan Plaza'da yer alıyor. iki bin yirmi üç yılında tamamlanan bu mekan bin iki yüz elli metrekarelik alanıyla çağdaş bir yemek deneyimi vaat ediyor. Tasarımda antik Mısır zanaatkarlığından esinlenerek yerel malzemeler ve el işçiliği kullanılmış. Özellikle Felvar Studio tarafından oluşturulan dalgalı palmiyeden yapılmış yapılar iç mekanda dikkat çekiyor. Bu unsurlar yemek odası, bar ve lounge alanları arasında kesintisiz bir akış da sağlıyor.
Almanya merkezli mimarlık ofisi Hanft Architektura tarafından tasarlanan Iliv Frankfurt'un içinde yer almış. iki bin yirmi dört yılında tamamlanan bu proje otuz dokuz bin metrekarelik alanıyla Almanya'nın en büyük öğrenci ve servisli daire komplekslerinden biri olarak öne çıkmış. Bina Frankfurt School of Finance and Management'a komşu konumuyla genç neslin esnek ve uygun fiyatlı yaşam ihtiyaçlarına cevap vermeyi hedefliyor. Cephedeki büyük pencereler ve tuğla örgü desenleri dinamik bir görünüm sunarken her iki katta bir yer alan açık teraslar doğal bitki örtüsüyle çevrelenerek yeşil bir dokunuş da katıyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.